Herkese merhabalar. Mucizeler Kursu'nun yüz otuz üçüncü dersinden bahsedeceğim şimdi sizlere arkadaşlar. Dersin cümlesi, değersiz olana değer vermeyeceğim. Metin şöyle: öğrenme süreci için gereken şey, öğrencilerin teorik gibi gördükleri konular üzerinde durduktan sonra bu konuların pratik uygulama şeklinde yapılmasıdır. Bugünkü amacımız bu pratiği yapmaktır. Bugün dünyayı kapsayan yüce fikirler hakkında konuşmak yerine size faydalarını gösterecek somut şeylerden bahsedeceğiz. Yaşamdan çok şey istediğinizi sanıyorsunuz ama neredeyse hiçbir şey istemiyorsunuz. Zihninizin bedensel düşüncelere ve beklentilere dalmasına izin verdiğiniz zaman yeni satın alacak bir şeyler bulmaya, dünyanın değer biçtiği görüntülere ulaşmaya odaklandığınız zaman mutluluk değil kederleri kendinize çekmektesiniz. Bu kurs zaten elinizde olan çok azı da almaya yönelik değildir. Dünyadaki tatminler ile ütopik fikirler değiş tokuş etme amacını taşımaz. Dünyada tatmin diye bir şey yoktur. Bugün istediğinizi düşündüğünüz her şeyin uymaları gereken hakiki kriterlerini sıralıyoruz. Eğer istedikleriniz bu kriterlere uygun değilse zaten istemenize değmezler. Çünkü onlar size daha fazlasını sunanı engelliyorlar. Seçimlerinizi yöneten yasaları yapan siz değilsiniz. Arasından seçtiğiniz alternatifleri de yaratmıyorsunuz. Sizin yapabileceğiniz seçmektir ve zaten bunu yapmalısınız. Fakat alternatifler arasında seçim yaptığınızda harekete geçirdiğiniz yasaları iyi anlamalısınız. Daha önce ne kadar fazla ve farklı görünürlerse görünsünler sadece iki seçenek olduğunu vurgulamıştık. Seçim yelpazemiz belirlenmiştir. Bunu değiştiremeyiz. Eğer alternatifler sınırsız olsaydı size haksızlık olurdu. Çünkü seçiminizi zamana yayacağınız için son seçiminizi sonsuza kadar ertelemeniz gerekirdi. Sadece tek seçimin yapılacağı noktaya gelmeniz mümkün olmazdı. Diğer bir yasa ise seçiminizin sonuçlarını deneyimlemek konusunda hiçbir orta noktanın olmayışıdır. Seçiminiz sonucunda biraz alamazsınız çünkü orta nokta yoktur. Her yaptığınız seçim size ya her şeyi verir ya hiçbir şeyi vermez. Bu yüzden her şeyi hiçbir şeyden ayırt etmek için uygulayabileceğiniz testleri öğrendiğiniz zaman doğru seçimi yapacağınız kesindir. İlk olarak eğer sonsuza kadar sürmeyecek bir şey seçerseniz seçtiğiniz şey değersizdir. Geçici değer eşittir sıfır değerdir. Zaman gerçekten değerli olanın değerini azaltamaz. Geçip giden ve ölen zaten orada değildi ve onu seçene bir katkısı olamaz. Onu seçen sevdiği şey görünümündeki bir hiçbir şey almış olur. İkincisi, eğer bir şeyi başka birinden almayı seçerseniz sizde hiçbir şey kalmaz. Bunun sebebi o kişinin ona hakkı olduğunu reddederek kendi hakkınızı da reddetmenizdir. Bunu yaparak sizin olanları da inkar eder ve gerçek olmadıklarını düşünürsünüz. Birinden bir şey almayı seçen kişi kayıptan kazanç sağlayabileceğini düşünme illüzyonuna yakalanmıştır. Fakat kayıp sadece kayıp getirir, başka bir şey getirmez.
Bunlar dışında seçimlerinizi yaparken göz önünde bulunduracağınız ve diğer kriterlerin de dayandığı en önemli şey şudur. Yaptığınız seçim sizin için neden değerlidir? Zihninizi ona çeken nedir? Hangi amaca hizmet eder? Sizin kendinizi en kolay kandırdığınız nokta budur. Çünkü ego bir şeyi istediği zaman onu görmez, tanımaz. Gördüğündeki hakikati algılasa bile gördüğü gibi söylemez, değiştirir. Hedeflerini ve isteklerini sürekli parlatmalı ve kirden korumalıdır ki size ne kadar masum olduğunu kanıtlayabilsin. Fakat bu sadece kendini kandırmaya eğilimli ve istekli olanların inanabileceği, kendini gizlemeye yönelik çok cılız bir kamuflajdır. Egonun hedeflerine gerçekten bakan onları oldukları şekliyle görebilir. Bu noktada kendini kandırmaya iki, kandırma ikiye katlanır. Çünkü kendini kandıran aslında iki kat kaybettiğini algılayamayarak kaybetmeye devam edecektir. Egonun gizli amaçlarına hizmet ettiğine inanacaktır. Egonun vizyonuyla haleler görecektir. Fakat gördüğü halelerin maskenin arkasında egonun paslanmış kenarları ve çürümüş çekirdeği belli olacaktır. Etkisi olmayan hatalar kendini kandıran kişiye suç gibi görünmektedir. Çünkü gördüğü görüntülerin arkasında egonun pasını ve kirini görmektedir. Pas ve kir derinlerde bir yerlerde kendine değer verme işini simgeler. Egonun hedeflerini kendi hedefleri zanneden ve koruyan kişi rehberinin ona gösterdiği yolda ilerler. Onun o yolda yaptıkları hatalı değildir çünkü rehberi onu oraya götürür. O sadece rehberini izlemektedir. Rehberi ona suç gibi gördüklerinin aslında hata olduğuna inanmasının yanlış olduğunu öğretmiştir. Çünkü suç olmasaydı kimsenin acı çekiyor olmaması gerekirdi. Şimdi inanması en zor olan seçim kriterinize geçiyoruz. İnanması zordur çünkü onun netliği birçok seviyede gizlenmiştir. Eğer yaptığınız seçimden dolayı suçluluk duyuyorsanız bu durum iki seçim olduğunu unuttuğunuzu gösterir. Çünkü egonun farklı alternatiflerini görerek hakiki alternatiflerinizi gizlersiniz ve seçtiğinizi düşündüğünüz alternatif size korku dolu görünür. Size böyle göründüğü zaman onun aslında illüzyon olduğunu, yani aslında hiç olmadığını göremezsiniz. Her şey ya değerlidir ya da değersiz. Ya gerçekten onu aramanızı hak eder ya da hiçbir şeyi hak etmez. Ya tüm varlığınızla arzu ettiğiniz bir şey olmalıdır ya da elde etmek için en küçük bir çaba sarf etmenizi bile hak etmez. Sırf bu yüzden aslında seçim yapmak kolaydır. Karması, karmaşa seçmenin zor olmayacağı gerçeğini saklamak için yarattığınız bir sis bulutudur. Bunu öğrenmenin size faydaları neler olabilir? Bunun önemi sizin kendi başınıza rahat ve keder barındırmayan seçimler yapabilir hale gelmenizden çok daha büyüktür. Cennet, boş eller ve açık zihinlerle ulaşabileceğiniz bir haldir. Hiçbir şey ile Gelirsiniz ve her şeyi bulursunuz ve bunların hepsinin sizin olduğunu bilirsiniz. Bugün ulaşmaya çalıştığımız hal bu. Kendimizi kandırmayı bir kenara bırakarak ve hakika, hakikaten değerli ve gerçek olana değer vermek için samimi bir istek duyarak bunu yapacağız. on beş dakikalık iki uzun çalışma sürecimiz şu cümleyle başlayabilir. Değersiz olana değer vermeyeceğim. Benim için gerçekten değerli olanı arıyorum. Çünkü bulmak istediğim tek şey budur. Ve sonra siz gelirken kapıları engelsizce açılan cennetten herkesi bekleyeni almak için yaklaşın. Hala daha ihtiyacınız olmayan ağırlıkları toplamaya devam etmek ve sizi bekleyen zor kararlar olduğuna inanmak istemez, ister misiniz? Bunu şu basit düşünceyle hızlıca cevaplayabilirsiniz. Değersiz olana değer vermeyeceğim. Çünkü değerli olan bana ait olandır. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz de bu şekildeydi. Mucizeler sizinle olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.